Devam edelim anlatım yöntemlerine ve birinci soruyla başlayalım. Bu parçayla ilgili yanlış olan ne? Yanlış olan bir tanımın yapıldığı. Bu iddia edilirse doğru olmaz. Tanım nedir arkadaşlar? Tanım bir şeyin ne olduğunu ortaya koymaktır. Bir şeyi açıklamak üzere onun bazı özelliklerinin ya da ona ait belli başlı görüşlerin dile getirilmesidir. İşte kalem yazmaya yarayan bir araçtır örneğinde olduğu gibi örneğin bir tanım yapılabilir ama burada bir tanım söz konusu bu parçada yok. Yeni sözcüklerin şiir yükünü, anlam bağını dışlaştırma, onları dilin akışı içinde ustaca eritmeyi, çağrışımlar uyandıracak bir biçimde kullanmayı gerektirir. Burada kişisel düşünce ortaya koyulmuş arkadaşlar. Şiir hakkında, dil hakkında bir takım fikirler ortaya konulmuş. Mesela Firuzan'dan örnek verilmiş. Bilgi amacı yine söz konusu. Somutlaştırmalar yapılıyor ama bir tanım yok. Şiir şudur, dil budur tarzı bir tanıma yer verildiğini biz göremedik. İkinci sorunun cevabı Bolu. Eksiltili cümle kullanılmıştır denirse eğer bu parça ile ilgili yanlış yapılır arkadaşlar. Çünkü eksiltili cümle yüklemi olmayan değil mi? 3 nokta konulur biliyorsunuz. Cümle tamamlanmamışsa, yargı tamamlanmamışsa eğer bu eksiltili cümledir. Ama bu parçaya baktığımız zaman böyle bir şeye rast gelmedik. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soru arkadaşlar ne olacak? Denizli olacak. Bakalım. Nedir somutlaştırma? Bakın şimdi tanım yapacak değil mi? Geliyor. Bu adlandırma ve anlatım yolundan neyi anlıyoruz? Konuda testlerimizin içeriğiyle örtüşmüş. Yalınlaştırarak söyleyeyim. Eğretileme, benzetme, örneklendirme gibi söz sanatları aracılığıyla soyut kavramları somut kavramlarla karşılayan sözcüklerle anlatmadır. Bakın işte bu budur, şu şudur değil mi? İşte bu tanım, tanımlama yapılmış dolayısıyla. Dördüncü sorunun cevabı tartışma olacak Adana. Çünkü yazar kendi düşüncelerine bir okur grubunu inandırmak, başkalarını da kendisi gibi düşünmeye sevk etmek için bu anlatım tekniğine başvurmuş arkadaşlar. Belli bir düşüncesi var. O düşünceye doğru insanları davet etmek için, kendi fikirlerini savunmak için bir tartışmaya girmiş ve düşüncelerini bu şekilde beyan etmiş.
Beşinci sorunun cevabı ise Ceyhan olacak. Örneklendirmeye başvurulması doğru. Sözcüklerin anlam örgüsünde kimi değişmeler gerçekleşir. Yeni yeni anlamlar kazanır sözcükler. Köşeyi dönmek sözünü hiçbir sıkıntı çekmeden kolayca zengin olmak anlamındaki kullanımı oldukça yenidir. Mesela bakın işte burada önce bir yargı ortaya konuldu ve bununla ilgili de bazı sözcüklerle örnekler veriliyor. Hatta birden fazla örnek var. Hangi sözcüklerin hangi bağlamda kullanılmasının yeni olduğunu, sözcüklerin yeni anlamlar kazanma durumunu örnekler yoluyla takdim etmiş parçanın yazarı. Altıncı sorunun cevabı Edirne olacak. Abartmaya başvurulduğu iddia edilemez. Birisi övülüyor olabilir, birisi bir konuya dikkat çekiliyor olabilir. Bir konuda fikirler hararetli bir şekilde savunuluyor olabilir arkadaşlar ama abartma değil bunlar. Abartma çünkü mübalağa eskilerin deyişiyle artık gerçekte olmayacak. Hani o kadar da olmaz diyebileceğimiz bir durumdur. Hemen bunu fark edebilirsiniz zaten. Ama her ne kadar radikal bir şekilde fikirler ortaya konulursa konulsun ya da mesela burada kendi hayat tecrübesini en çarpıcı, en kuvvetli şekilde ifade etmek falan gibi ifadeler var. Burada en çarpıcı, en kuvvetli, bunların hiçbiri abartma değil arkadaşlar. Yani işte bunlar bir görüşün kuvvetli bir şekilde dile getirilmesi. Ama abartma doğada olmayacak ya da gerçekleşemeyecek kadar istisna hallerin aslında vurgulanmasıdır. Ya da bir konuya işte kuvvet, ağırlık kazandırmak için bir takım fizik ötesi durumlardan söz edilmesidir. 7'nin Bolu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü burada Adana ve Bolu arasında kalmanız gerekiyordu. Çünkü dil biliminin ne olduğu, dil biliminin nasıl bir şey olduğu, işte dilin ya da nasıl bir olgu olduğu, bunların her biri var, açıklanmış. Burada kullanılan anlatım stratejisi açıklama, tartışma değil. Arasındaki farka dikkat çekmiştik değil mi? Burada ikisinin arasındaki farkın önemli olduğundan da bahsetmiştik. Açıklayıcı anlatım bilgi vermek için yazılıyordu. Tartışmacı anlatım ise ikna etmek, kanıları değiştirmek için. Kanı dediğimiz değil mi?
Yani yazar kanıları değiştirmek için bir parçayı yazıyorsa o zaman tartışmacı anlatım benimsiyordur. Çünkü kanıları değiştirmek nasıl mümkündür? Yazarın kendi fikirlerini ortaya koyup bir başkasının düşüncesini eleştirip okuru kendi düşündüğü yere, noktaya doğru sevk etmesiyle, dolayısıyla okur kitlesinin fikirlerini, kanılarını değiştirmeye bu şekilde çalışabilir. Ama burada belli bir grubun dil bilim hakkında belli kanıları var da bu parçanın yazarı bunları değiştirmeye çalışıyor gibi durum söz konusu değil. Tamamen amaç bilgi vermek, dolayısıyla açıklayıcı anlatımın benimsendiğini görebiliyoruz. 8 Edirne olacak. Gözlemci bakış açısıyla yazılmamış bu metin. Gözlemci bakış açısı ben veya o <clears throat> anlatım kalıplarında karşımıza çıkabilir. Bu bakışta arkadaşlar anlatıcı dış dünyada, dış mekanda olup biteni gözlemekle kalır. Bununla yetinir. Tarafsızdır. Çünkü gözlem dediğiniz şey nasıl bir şeydir? İşte şu oldu, bu oldu. Kendisi müdahil olmaz. Yani anlatıcı bakış açısını belli bir sınır çerçevesinde ortaya koyar. Kendi yargılarını, kendi duygularını öne sürmez. Ne olduysa olup biteni olduğu gibi anlatır, bize belirtir. Ama bu parçaya baktığımız zaman yazarın çok da tarafsız kalmadığını, kendi izlenimlerini bize aktarırken işe öznellik de kattığını görebiliyoruz. 9'un cevabı ise Denizli. Bu parçanın anlatımında örneklendirmeden yararlanılmış. Şurada söz gelimi diye bir sözcük var, bakıyorsunuz. Söz gelimi mesela, örneğin, böyle sözcükler bulursanız eğer zaten örneklendirme o noktada başlıyor demektir bence. Bu parçada yine belli fikirler var. Kafa ve düşünüş düzenimiz değişiyor. Bu değişim kendiliğinden dilimize de yansıyor. Söz gelimi işbirlikçi sözcüğü dilimizde var mıydı düne değin diyerek bakın bir örnek sözcük ortaya atılmış ve örneklendirmeye başvurulmuş.